N T V Spor. Domenec Torrent'ten açıklama. Galatasaray ile yolları ayrılan Domenec Torrent, Twitter hesabından açıklama yaptı. İspanyol çalıştırıcı kulübe ve taraftara veda etti. Zor bir dönemde kulübe geldik ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık, diyen Torrent, kendimizi dışarıda olanlardan soyutlayarak, fazla gürültü yapmadan sadece işimize odaklandık. Her gün bize çok yardımcı olan Florya çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Takımın ihtiyacı olduğu zamanlarda yardımcı oldukları için istisnasız bütün Galatasaray taraftarlarına teşekkür ediyorum. Galatasaray size aittir. Sizin için en iyisini ve bu olağanüstü kulübü tekrar şampiyon yapacak yolu bulmanızı diliyorum. En büyük cimbom, ifadelerini kullandı. Domenec Torrent ve ekibine ne kadar tazminat ödenecek? Torrent dönemi beş ay sürdü. Galatasaray futbol takımında Fatih Terim'in ardından on dört Ocak iki bin yirmi ikide göreve getirilen İspanyol teknik direktör Domenec Torrent, bu koltukta beş ay kalabildi. Sarı Kırmızılı takım, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna kulübün tarihine başarılarıyla damga vuran Fatih Terim yönetiminde girdi. İnişli çıkışlı performans ve yönetim ile arasındaki sorunlar nedeniyle tecrübeli teknik adamla yollar ayrıldı. İlk etapta Terim'e yardımcı olarak getirilmesi planlanan İspanyol çalıştırıcı Domenec Torrent, on dört Ocak iki bin yirmi ikide teknik direktör olarak göreve başladı. Beklenen performansın sergilenememesi nedeniyle camiada tartışılan elli dokuz yaşındaki teknik adam ile Sarı Kırmızılı kulübün birlikteliği beş ay yedi gün sürdü. Ligin yirmi birinci haftası öncesinde göreve başlayan Torrent, on ikinci sırada aldığı Galatasaray'ı on üçüncü sırada bıraktı. Süper Lig'de Galatasaray'ın başında on sekiz maça çıkan elli dokuz yaşındaki çalıştırıcı, UEFA Avrupa Ligi'nde ise iki karşılaşmada görev yaptı. Galatasaray'ın başında toplam yirmi müsabakada yer alan Domenec Torrent, yedi galibiyet, beş beraberlik ve sekiz yenilgi yaşadı. Kulüp Başkanı Burak Elmas'ın olaylı bir sürecin ardından görevden ayrılmasıyla yeni seçilen Dursun Özbek başkanlığındaki yönetim, beklentileri karşılayamayan İspanyol çalıştırıcı ile devam etmeyerek Torrent ve ekibinin sözleşmesini feshetti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.